Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar, bugün arkadaşlar İnci Gacha'nın yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bakın size önceki videoda arkadaşlar, ay yok, o video gitmemiş demiyorum, evet. Arkadaşlar, İnci Gacha arkadaşlar YouTuber arkadaşlar, bakın bu YouTube'da yazan bayağı bir komik, aşırı komik, aksiyonlu, her şey iyi yani. Gacha Life'ın ustası yani. İnce baba burası. İnce burada selam yolluyorum bize güzel videolar çektiği için. Arkadaşlar bakın, kendi karakterimi de bir dahaki videolarda göstereceğim zaman kalırsa. Arkadaşlar bakın, Çiğdem. Küçük Zeki. Bunu zaten arkadaşlar yapmanıza gerek yok. Burada hazır alabilirsiniz şu arada. Şu var. Shelly yapmaya çalıştım da olmadı be. Evet arkadaşlar, şimdi İnci Gacha'nın yapımı için bize rastgele bir karakter lazım. O yüzden Süper Star'ı burada eliyoruz arkadaşlar. Süper Star öldü. Evet arkadaşlar, buradan karakterimize giriyoruz. Şuradan arkadaşlar ikinci reyon, yok üçüncü reyon arkadaşlar, bakın şunu alıyoruz. Aldım. Sonrasında arkadaşlar bakın buradan dördüncü reyona giriyoruz. Yok yok, bu değildi. Evet arkadaşlar, bunu alıyoruz. Sonrasında buradan arkadaşlar ikinci reyondan yine alıyoruz. Pantolonu alıyoruz. Bir dakika, bu değil ya. Oyun donuyor ya biraz. Arkadaşlar artık şöyle biraz yapalım pantolonu. Arkadaşlar bakın. Şu saat arkadaş hazırda olacak. Eğer arkadaşlar siz farklı karakterle yaparsanız bakın şuradan şunu alıyorsunuz. O gri kalacak arkadaşlar. Şurada şöyle. Şunu şöyle şey yap, evet. Şu muydu ya? Buydu galiba.
Arkadaşlar bakın şuradan çok hızlı geçtim. Pardon arkadaşlar, bakın şunu alıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bakın şuradan şunu alıyorsunuz. Sonrasında buradan bunu alıyorsunuz. Sonrasında saçta bir dakika şimdi şöyle şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şu aşağıdaki. Şunu alıyorsunuz. Şuraya arkadaşlar siyah yapalım. Buraya da beyaz yapalım. Değildi. Evet arkadaşlar şunu alıyorsunuz. Arkadaşlar ya bu da olur. Buydu galiba. Ya bu ya bu arkadaşlar. Bir dakika ben gerçek inciye bakayım. Arkadaş. Arkadaşlar göre incinin şeye ön saçını göstereceğim size. En zor kısmı. Dördüncü reyonda arkadaşlar ki şunu alacaksınız şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar bakın bu değilmiş. Bunun yanındaki. Evet arkadaşlar bakın bunu da yapabilirsiniz. Bunu... Yok bak bu arkadaşlar bakın doğrusu bu. Sonrasında arkadaşlar bakın şurada şöyle dördüncü reyona girin. Şunu alın abi, şuradaki şunu alın şöyle. Bitti ya. Ay yok yok bitmedi bitmedi. Ayakkabısı. Evet onu unuttum bak. Arkadaşlar birinci reyonda da görüyorsunuz şöyle. Evet arkadaşlar şimdi bakın şuradan şöyle bir dakika duruşunu ayarlayalım. Evet arkadaşlar ben ezberledim ya. Dün arkadaş yanlışlıkla karakterimi sildim. Bak arkadaş aynısı. Aa bir dakika kuyruk. Ay arkadaşlar ben neden böyle yapıyorum ya? Arkadaşlar şuradan şöyle alıyorsunuz. Şurayı şöyle beyaz yapıyorsunuz. Şurayı da şöyle siyah yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar oldu mis gibi.
Bak arkadaş, aynı. Aynı. Aa, arkadaşlar şimdi bana içten böyle yani bela okuyanlar vardır herhalde. Arkadaşlar üçüncü an arkadaşlar şunu değil, şunun yanındakini yani, bakın şu gösterdiğim var ya, B'nin gösterdiğini. Şunu alacağız. Onu beyaz yapacağız. Beyaz olacak. Oldu. Güzel oldu. Vallahi aynısı arkadaşlar. Bakın bir tek alan farklı. Arkadaşlar oyuna başladığımda arkadaşlar bana 20.000 tane elmas verdi. Rastgele birilerine rastgele sayıyla elmas veriyor arkadaşlar. Ben bunu ilk indirdiğimde 5000 elmas verdi. Bir dahaki sefere 2000 elmas verdi. Bir dahaki sefere 7000. Şimdi 21 elmas verdi arkadaşlar. Bakın ben harcadım harcadım. Bayağı bir yani level atladı. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Onunla benim karakterimi göstereceğim. Vakit kalırsa arkadaşlar bunu göstereceğim diyeceğim de zaten vakit kalacaktır ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bir YouTube.